Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kısa sessiz bir video karşınızdayım. Ee, arkadaşlar hemen şöyle evde biraz ses var arkadaşlar, kusura bakmayın da. Arkadaşlar partner e, ödülü verdi. Partner bir şey bir şey bir şey. Hemen arkadaşlar bastım arkadaşlar. Ee, oyuna girdiğiniz, oyuna giriş yaptığınız anda bu ödülü e, kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir durum. Bana da arkadaşlar kim çıktı? Çöp çıktı herhalde. Deko mu? Kim bu Deko? Matus. Ya ben niye seviyorum ki arkadaşlar? Ne bileyim. Arkadaşlar ben hemen açmak istedim. Ee, siz de dilerseniz hemen açabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar önce bu arada bu video gelecek. Ondan sonra e, diğer video gelecek. Şurada arkadaşlar kadromuz da böyleydi. Neyse diğer videoda görürsünüz zaten. Arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay.